Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım, ikili ilişkilerinizde olan biten durumlarınıza bakacak, bakacağız. Olası gelecekte size neler bekliyor, ne gibi durumla karşı karşıya kalacaksınız? Aklınızdaki kişinin bilinçaltı okumasını yapacağız. Bakalım şu an, şu dakika, şu saniye sizin için neler söylüyormuş, neler düşünüyormuş. Ne zaman bu videoyu izler ve ben sizin karşınıza ne zaman çıkarırsam bu açılım size özel olmuş olacak. Hadi bakalım. Uyumlanmanız için aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyin arkadaşlar. Vuruşlarımızla aklınızdaki kişiyi uyanışa geçiriyoruz. Uyans, uyansın diyelim. Ee, ve açılımlarımıza başlıyoruz. Uyumlanmanız için arkadaşlar abone ol butonuna tıklarsanız benden her daim hem haberdar hem de e, bilgilendirme döngülerinden yararlanabilirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Burada arkadaşlarım mücadele döngüsü. Siz bu ilişki için çok mücadele vermişsiniz. Kendinizden çok ödün vermişsiniz. Artık diyorsunuz ki karşı tarafın benim için bir şeyler yapmasını istiyorum. Aşk ve tutku bağlarımızda evet çok derin bağlarımız vardı. Ten uyumumuz vardı. Her şey çok mükemmeldi ama araya yanlış tercihler girdi. Üçüncü kişilerin aramıza bozması sebebiyet verildi. Ben her şeyin en iyisini düşünürken aşk ve tutku ile ilerler, ilerlemesi ve olası gelecekle alakalı çok büyük bir döngüden, hani nedir evlilik hazırlıklarına giderken ya da ciddi bir şeylerin beklerken pat diye bana karşı sıkıntılar yaşattı diyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım aklınızdaki kişi sizi kazanmak için bir mücadele verecek. Evet hala da size karşı aşk ve tutkusunun devam ettiğini gösteriyor. Ee, yakın vurgularda birinin bir kaybını yakın zaman dilimi içerisinde birinin e, bu para kaybı olabilir, insan kaybı olabilir, gerçek bir ölüm enerjisi de olabilir. Sevdiği bir insanı kaybetmesi gibi düşünebilirsiniz. E, tamamen bitirmiş bir döngüde olan arkadaşlarımız da var aynı zamanda. Mucize bir değişime uğrayacak ve tekrardan size adım atacak arkadaşlar. Şu anda biten bir ilişkiniz varsa yakın gelecekte e, iletişimler, iletişimlerin kurulacağı bir döngü olacak ve size bir adım atacakmış. Hayatında e, evet size gelmek istiyor, size karşı çok derin bir aşk ve tutku besliyor ama şu anki merkezi enerjilerinde hayatında olabilir, annesi olabilir, yani çocukları olan bir kadın olabilir, saplantılı bir kadın döngüsü var. Seni ben yarattım, yani sen benim sayemde bu konumdasın, sen e, benim sayemde şöylesin, benim sayemde şu kadar oldun, şu kadardın, şu kadar oldun. Yani gibi gibi. Hani benden habersiz kimseyle iletişime geçemezsin. Hani o kadar çok bağ kuruyor ki aranıza giren bir fonksiyon enerjisi. Yani nedir? Bir engel olarak gösteriyor kendisini. Başka bir dişil enerjiyi. Bu dedik arkadaşlar. Ne dedik? Evet hala daha size karşı aşk ve tutku besliyor ama hayatını yönlendiren başka bir dişil enerjiden kaynaklı adımlarını atamıyor. Bağlarınızın kesilmesinin neden sebebi bu Saplantılı bir kadın döngüsü olarak söyleyebiliriz. Evet arkadaşlarım, burada e, paraya çok önem veren bir karakter kendisi. Evet, siz her konuda destekçi olmuşsunuz. Artık diyorsunuz ki ben bu kafa karışıklığından çıkmak istiyorum bir an önce. Şimdi arkadaşlar, mücadele enerjisine boyutta daha detaylı versin. Aklınızdaki kişi öyle bir tökezleme enerjisine girecek ki şu anki, şu anki, şu dakika enerjisinde bir parada kay-, kayıp, e, sıkıntılı bir süreçten geçmesi, bayağı bir problemlerin gündeme gelmesi, çevresindeki ve e, sizden yahut bir takım insanlardan sakladığı bir takım şeylerin ortaya çıkması, onu o kadar çok tökezletmiş ki bir borcu ödeyememe ya da bayağı bir korkularıyla yüzleşme gibi durumlar var. Her şey üst üstüne geldiği bir konu, bir gündem enerjisinde, şu anki enerjisinde. Evet, aşk ve tutkunuzu ailesel bir takım problemlerden kaynaklı birleşmelerinize neden veremiyorsunuz. Neden? Evet, seni seviyor, sana aşık, sana derin bir tutku besliyor ama ailesinden, ailevi faktörlerinizden kaynaklı bir şekilde bir birleşme sağlayamıyorsunuz ve bundan ötürü de araya giren üçüncü kişilerin enerjisinden ötürü ayrılıklar yaşamışsınız. Aklınızdaki kişi şu anda o kadar dengesiz bir vurguda ki kutlamaya kutlama var. Yani bu sizin kutlamanız olabilir. Yakında bir davet, bir düğün ya da bir doğum günü enerjilerinde e, bir şeyleri kutlama döngüsüne gitmek isterken bir takım problemler yaşıyor. E, dengesi şaşmış durumda ama size karşı gelişleri şöyle bir kutlama döngüsü. Bu en yakın bayram kutlaması olabilir. Doğum gününüz enerjiniz, hani sizin yakın enerjilerde kimin doğum günü varsa üç günü, üç aylık, üç haftalık bir periyotta bir şekilde size karşı bir geliş enerjisi olduğunu söyleyebilirim. Ya da üçlü vurgularda kimin bir kutlaması, bir doğum günü var ise. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiye her konuda destekçi olmuşsunuz. Şu anda zaten bu tökezlemenin altında sizin onun yanında olsaydınız e, e, yine destekçi olacağınızı farkında ve diyor ki ben bu tökezlemeyi onun hayal kırıklığı, yani onu öyle şeyler yaşattım ki aslında kendi hatasının, kendi enerjisinin yaptıklarıyla alakalı sizi, size uğrattığı hayal kırıklıklarının farkında ve ben bu sebepten dolayı zaten bu sıkıntıyı yaşıyorum. Onun kalbini çok kırdım. Onu buna yaşa, onu e, onun canını yaktım ve ben şu anda yaşadıklarımın enerjisini ondan kaynaklı yaşıyorum diyor. Merkezinizde arkadaşlarım bir evlilik döngüsü var. Eğer burada evlilik enerjisi aşamasına gitmek istiyorsanız, ki belki bazı arkadaşlarımızın evlilik enerjileri de çok yoğun. E, hayatına müdahale eden biri var arkadaşlar. Bu nedir? Müdahale enerjisinin üzerine e, ev döngüsü verdi. E, nedir? Eski eş faktörü olabilir, geçmişindeki kişi olabilir e, ya da hayatındaki olan e, dişil enerji olabilir. Bir takım vurgular ya da tam tersi evliliğinizin de üçüncü kişiler bu evlilik vurgularınıza dahil olmuş ve büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Mucize değişimler olacak dedik. Evet, artık beyaz bir sayfa açmaya karar vermişsiniz. Gerekirse birinin bir mahkemesine şahit olacaksınız. Birinin aklınızdaki kişinin döngüsündeki bir mahkemesi var. Kafasında kurduğu bir mahkeme, gerçek bir mahkeme. Olası gelecekte mutlaka bu mahkemeyi göreceksiniz. Ha, iş mahkemesi olur, kendi bir mah- kendi mahkeme, aile mahkemesi olur. Ama beyaz, yani artık hayat enerjinizde düzenli bir döngüde olacaksınız. Beyaz bir sayfa açacaksınız. Bu ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıyacaksınız. Engel olan insanlar, hayatınızda üçüncü kişilerin dahil olması. Evet, burada karmik ilişkiler de var arkadaşlar. Tökezlemeler var, duyumlar var. Ee, aynı zamanda büyük bir sıkıntı yaşamışsınız. Hani haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Canınız yanmış olabilir. Ee, görmüş olduğunuz muamele karşısında büyük sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Kafa karışıklığından kurtulacaksınız. Duygusal boşluklar yaşıyor aklınızdaki kişi. Çok ikilemde kalıyor. Pişmanlığıyla yüz yüze gelmiş durumda. Pişmanlık yaşayan bir enerjiye sahip. E, kesilen bağlarınız var ama tekrardan tek iletişimler sağlanacak. Blokajlarınız nedir? Bir engel, engel koymuştur. İletişim engeliniz vardır. Uzun zamandan beri haber ve iletişim alamıyorsunuzdur. Özellikle <laughs> blokajlarınız altıncı ayın sonlarına doğru tamamen blokajlar kapanacak. E, sıkıntılar sona erecek ve tamamen e, adımlar atılacağı bir konu olacakmış. Dönemsel size arkasını dönüyor ama düşüncesinde hep siz varsınız. Size karşı sevgisinin yoğun olduğu bir döngü içerisinde şu anki enerjisinde size o kadar çok düşündüğünü söylüyor ki hadi gelin hep birlikte aklınızdaki kişiyi konuşturalım. Düşünce olarak öyle bir sıkıntılar, sıkıntılar yaşıyorum ki şu anda. Öyle tökezledim ki her şey üst üstüne gelmek zorunda mı? Yani benim üzerimdeki bu kara bulut neden, neden kaynaklı? Niçin ben bunları yaşıyorum diyor. Kendime o kadar böyle sıkıntılar yaşatıyorum ki kendimi yalnız, şu aralar yalnız kalmaya o kadar çok ihtiyacım var ki. Evet, insanlara çok değer verdim. Ee, aslında senin bana değerin de çok fazla oldu. Hak, ben bunu hak ettim diyor. Bayağı bir sıkıntılar yaşayan bir döngüsü var. Senin için çabalayacağım. Çaba enerjilerimi son, hani e, sıkıntıları düzeltmeye çalışacağım. Dengesizim biliyorsun, benim de problemlerim var. Artık her şeyden, herkesten kendimi soyutlamak istiyorum. Ee, hayal kırıklığı, üçüncü kişiler, yasaklı vurgular da var aynı zamanda. Öyle bir düşmanlıklar kazanmışsınız ki, biriktirmişsiniz ki bu ilişkide. Bazen böyle hani bu ilişkiyi onaylamayan insanların olması, düşün, düşmanlarınızın belirmesi, bir takım diş etkenler, diş etkenlerden ilişkinizi zedeleyecek cümleler, kelimeler, bir takım sıkıntılar yaşamanız.
Tek istediğiniz şefkat, ilgi, artık mutluluk istiyorsunuz. Ve bu da artık yani aklınızdaki kişi de artık sizin o enerjinize, o isteğinize karşılık vereceğini merak ediyor. Şu anda iletişimsizseniz sizin ne yaptığınızı, ne boyutta olduğunuzu, e, huzurunuzu, mutluluğunuzu, gerçekten e, pişmanlığınızı, hani e, merak ettiğiniz ikinizin de aslında eşit enerjilerde hayatlarınızı merak ediyorsunuz. Ve olası gelecekte beyaz bir sayfa açmaya karar vereceksiniz. Nasıl olacak bu süreç dediğinizde e, bu da mucize değişimler, imkansız olarak gördüğünüz bir takım konular bir mahkeme sonucu ya da beyaz bir sayfanın açılmasıyla, bir sonucun aydınlanmasıyla tamamen o süreç aydınlanacak arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi şu anda deli gibi bir kıskançlık enerjisinde. Sizi kıskanıyor, düşünce olarak, bakış olarak çok e, yoğun bir şekilde kıskanç, kıskanmaları var. Kavuşacağınız bir alan var. E, mutlaka ve mutlaka e, blokajlarınız ve engelleriniz çok yakın bir zaman içerisinde kalkacak ve bir şekilde kavuşmalar, görüşmeler ya da karşılaşmalar sağlayacaksınız. Nefret ediyorsunuz. Dönemsel size arkasını döndüğü için, kalbinizi kırdığı için. Evet, e, düşüncemde hep sen varsın, artık aklımdan çık git diyorsunuz ama gidemiyor. Çünkü neden? Frekans olarak aynı şeyleri, aynı düşünceleri o da size düşünüyor. O da size karşı yoğun duygular beslediğini söylüyor. Ve arkadaşlarım, o kadar çok engelim var ki bu engelleri bir an önce aşmak ben de istiyorum diyor kendisi açıkçası. Olası gelecekte bu ilişkiyi neler bekliyor? Hadi de detaylı bakalım. Yüksek bir konum. Aklınızdaki kişi çok böyle ufacık bir şeyde e, mesela yüksek bir konum döngüsünde olabilir ya da e, hayallerinde e, şu enerjiye sahip. Ben e, çok yakında çok böyle yüksek bir konuma geleceğim, yükseleceğim. Hep bu enerjileri var. Tökezlemekten çok korkuyor. Öyle bir e, sırların arkası var ki yani nedir? E, bazı şeylerin öğrenilmemesi gerekiyor. Bazı sırların ortaya çıkmaması gerekiyor. Ve ben bunlar çıkarsa tehlikeli durumda karşı karşıya kalırım ve asılı kalırım. Her şey dur noktasına gelir diyor. Evet arkadaşlar ve bunun için e, ilişkilerinizde olası gelecekte e, sinsilik, yani düşman olarak benimsediğiniz başka bir dişi taraf, dişi enerji tarafından iletişimlerle alakalı bir şeyler duyabilirsiniz. Derin bir boşluğa düşecek misiniz? Ama son olarak da takıntılarınıza son vereceğiniz bir konu olacak. Evet, bazı duyumlar, işittik, herkesten duyduğunuz şeyleri çok fazla kulak ardı etmeyin. Hem psikolojik olarak siz bundan çok etkileniyorsunuz, hem de karşı taraf bunun enerjisinden çıkamıyor. İlişkilerinizde e, ikiniz de aynı şeyleri, aynı frekansları, aynı e, vurguları düşünüyorsunuz. E, ve diyor ki ben diyor aslında seni tehlikeli durumda olası gelecekte diyor seni tehlikeli durumda karşı karşıya bırakmamak için sana arkamı dönmek zorunda kaldım. Evet, benim alanımda belki aynı iş fonksiyonları içerisinde olabilirsiniz.
Ortak bir iş planları yapı- yapacak olabilirsiniz olsa gelecekte. Ama kayıplar var, korkuları var. Acele davranmak istemiyor, bekletmeyi alıyor ve bu süreç sizi gerçekten çok sıkıyor. Ama şunu tekrar söylüyorum. E, derin bir boşluktan sonra takıntılarınıza son vereceksiniz. İstediğiniz bir kapı, istediğiniz bir yolculuk e, olacak ama dış etkenlerden gelen zararlara dikkat edin. Dış etkenlerden duyduğunuz iletişimler, konuşmalar enerjinizi, yuvanızı, ilişkinizi ciddi anlamda çok etkiliyor. E, ya da sizin aranızda olan ufak tefek sıkıntıları üçüncü kişilere duyurup e, kafanızı karıştırmasına sebebiyet vermeyin. Bazen diyorsunuz ki çok değişti, bu değişimin altında ne yatıyor? Buna bir şeyler mi yapıldı? Evet arkadaşlar, ailesel bir takım problemleri olan arkadaşlarımızın bir takım gitgelli olan vurguları var. Düşüncelerini, e, düşünceleri çok farklı, yaptığı hareketler çok çok apayrı, e, yani çok dengesiz bir döngüsü var. Ama tabii ki bu süreçte e, belirli döngüde ilerleyecek ama sonra düzelme döngüsüne geçişler sağlayacak arkadaşlar. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.